Araç cruise kontrol kurma açma düğmesinden açıyoruz. Hemen üst düğmesinden hızımızı ayarlıyoruz. Ben şu an altmış dokuz yapacağım. Ekranım elli dokuzda altmış dokuza kadar yükselteceğim. Evet, altmış dokuza kadar yükselttim. Şu an altmış dokuz kilometreye cruise kontrolümü kurmuş oldum. Yaptığım işlemi söylüyorum tekrar. Şu kolu yukarıya doğru çekmek. Sonrasında buradaki tuşu rest düğmesiyle hızı artırmak, eksiltmek istiyorsak aşağıya doğru basacağız. Artırmak istiyorsak da yukarıya doğru basacağız. Cruise kontrolümüzü devreye sokmuş olduk. Devreden çıkarmayı da tekrar hemen göstereceğim sizlere. Ya frene basarak devreden çıkarmış oluyoruz. Örneğin böyle ben şu an frene bastım ve devreden çıktı. Ya da buradaki düğmeyi diğer yön istikametinde çektiğimizde de cruise kontrolümüz kapanmış oluyor.